Arkamdaki adama bak ya. Çok tatlı adamlar ya. Adamlar felaket tatlı. Ben şeye bakacaktım burada. Köpeğe.
Whoa, your turn. Hey! I love the commitment. Yes, the commitment is crazy. Let's go. Last one, okay? Easiest one.
No, I know.
Walk up. Turn around. Arms out and touch your toes. Maybe
Ha.
Jump in, jump in. Yo, you have to unzip your sweatshirt.
Bunlar da Happy Ramazan yazarak buraya diye bir yer var. Ya bayıldım, kafayı yedim. Hatırladınız değil mi? Harry Potter fanları zaten hemen neyi kastettiğimi. Resmimi çektin mi? Hadi be. 15 dakikada bir ötüyor arkadaşlar. 45 geçtiği için şu anda. O yüzden ötmüş oldu. Tüh ya, sizi dinletemedim. Tam güzel zamanda dedik ama dinletemedim size. Ama gel.
Bringing back Jackie Milburn in 1955. Well, now you're going to have Dan Burn from Blyth and Alexander Isak from Stockholm as the club celebrates winning its first major domestic trophy in those 70 years. They beat Liverpool 2-1 to claim the EFL Cup at Wembley, with boyhood Newcastle fan Burn providing the first goal just before since the Intercities Fairs Cup and on English soil since that FA Cup in 1955.
Metrodaki resmin çok tatlı. Balonun resmi değişmiş. <laughs> Profil resmi çok komik. Orada nerede ya? Yağmurcuğum. Cum. Yağmurcuğum ve Tunç'cuma kızmadığım bir insan var. Bir sadece. Hazır mısın?
Hazırım. <laughs>
Ciddiyim bak. Çünkü o niyetle demediğini biliyorum. Ya bu niyetle denen bir cümle de değil ama nefret ediyorum ya.
Video çekiyorum.
Ya şey oluyorum yani, sinirlerim bozuluyor.
Rankings. He's reached 23, reached the semi-finals at last year's US Open, but now his stock is rising even further.
Hello guys. Vlog başlat bana, vlog. Tamam mı?
<laughs> Çek.
Sesli vlog mu?
Arada sesli, arada sessiz.
Hello guys, this is my wife and we will go to breakfast. Şimdi
Tunç'un işleri çözme şekli benim üzerime atmak arkadaşlar.
Yağmur Hintli arkadaşları beğenmediği için sabah Yağmur'a şey yapıyorum Hint şivesiyle. Hello sir, why didn't you come to breakfast?
I'm under the water.
Yağmur'a Hint şivesiyle minik İngilizce oyunlar yapıyorum.
Bak İngilizler bu kapağı bizden önce geçmiş.
Ya ama şu yangın tüpünü açıp patlatabilir miyim orada da?
Ha?
Çıkarken.
Ne?
<laughs> Çıkarken orada yangın tüpünü patlatabilir miyim?
Hayır. Sonra 50 pound'unu geri alamazsın.
50. <laughs> Söylesene 50 pound mevzusunu onlara, biliyor musun onlar? Hadi senin sesli videona paylaş.
Ne? Ne 50 pound?
İçerik çıksın.
Depozito işte alıyorum.
Evet, 80 liralık diş macunu. 30 liraya bunun 5-6 katını alırken.
Seyahat boy ürünler pahalı olur. Tunç minik bir kids.
Küçük bebe. Ah.
Yağmur dün Hyde Park'ta gezdirmedi beni arkadaşlar. Bilin diye söylüyorum. Oha, mavi bu. Baksana.
Çünkü white.
<laughs> Bebe Ruhi. Niye öyle?
Saçım öne eğilirken gelmesin.
Bak, what can I flush? Şuna bak.
Hı. Ha, içine peçete atabiliyor muyum?
Atabilirsin. Sen yine abartı miktar atma da bunlara verilmez.
Her tuvalette kalır.
Bunu çok kullanmayalım. Şunu kullanalım. Burada şey çalmak istemiyorum.
Üstümdekini alındığı yere getirdim. Götüreceğim.
<laughs> Çok komik. Düşününce. Türkiye'ye geldi. Kaldı, geri geldi. Anladın mı?
Anladım. Anladın mı? Yaptığım şey. Ama
Ben üstümü giyeyim o zaman. Olur mu?
Giyinelim.
Siyah pantolonumu giyeceğim yine. Şey olmasın.
Yok.
İşte 2 gün daha onu giyeyim. Cambridge'e giderken.
Bugün evlilik yıldönümü.
Aa doğru. Ya.
<laughs> Kameraya çıktı bu.
Bugün cuma bayram günü.
Günü meleklere.
O anlamda değil arkadaşlar. Planımızın olduğunu biliyorum da kıyafet olarak
Biz bugün müze bakacağız.
ben bir Esat Hoca'ya bugün yazayım, olur mu?
Ya.
Çarşamba için. Nerede buluşabiliriz onu da şey yapalım.
Bir su. Power bank. Ecuk makyaj. Ecuk makyaj. Oo, çok terledim.
Nasıl?
Bu içimdeki termal ya.
Tamam, trench coat'unu giyeceksen sıkıntı yok.
Hı hı.
Dışarı çıkınca toparlarsın.
Turkish Man in London.
Turkish man in Londoner. Open London'a.
Şimdi izleyeceğiz. İzleyeceğiz arkadaşlar.
İş güvenliği desem var.
Bana arkadaşlar. Yani bu kendine gitmiş şeyle almış.
Bademli, almondlu.
Bademli. Ama bademin tadını yiyince aklıma Hacettepe'de yediğimiz acı bademli.
Hatta badem içi geldi. Bademin
Badem işte, evet işte o acısı oluyor acıları. Bununki de acı işte biraz.
kayısının içindeki çekirdek. Onun bir adı vardı.
Bilmiyorum.
Aprikot. Aprikot muydu? Öyle bir şey mi? Tunç'un çayı. Tunç onu nasıl koydun öyle? Ödüm koptu.
Niye?
Bardak gibi görünüyor. Bardak yarıdan kesilmiş gibi görünüyor. Abi harika. Abi ikisinin de var. Üstü bak. Diğerininki siyah.
Balık kovanı mı şu? Yok.
Ama bence köpeğe öyle giydirmesi mantıklı.
Köpeğe bak, Michael geliyor. Kız Michael.
Bak hem kaybolsa görür de.
Köpeklerin resim çekilebilir miyim dedi. Bak çekilecek şimdi. Çeksene, tam canlı kanlı bir interaction oluyor bak.
Sen de ben de birazdan kargalarla interaction'a gireceğim.
Hala sincap görememiş olmamın verdiği hüzünle arkadaşlar. Üst kat yan tarafta herhalde. İki girişi vardı çünkü. Merdivenli bir yer vardı. Orada buradan da bakayım diye hızlıca orada.
Çıkabiliyor muyum yukarıya? Çıkabiliyorum. Sana el sallayacağım.
Resim çekeceğiz tabii.
Beslemeyin. Keşke hava şöyle 3-4 derece. Yani rüzgar olmasa yine iyi. Rüzgar bizi yordu. Yorulduk yani. Rüzgardan dolayı yorulduk. Gel şuradan sıcak bir şeyler alayım. Çok tatlı görüntü mesela.
İşte bu yüzden göremiyoruz. Sayemde insanlar burada sincap olduğunu gördü bak.
Yağmur ötünce herkes geldi. Beni çekmeye başladı.
Evet.
Yanmayını bak.
Tunç böyle mi dursak?
Sentries pass! Oh, sentry! Left! Sentries to your post! Quick march!
Allah, hava sıkıp gitti mi şimdi?
Evet. <laughs> Oo, benim
Bu kadar mıydı?
karşıya gideceğiz bak. Bizim orada bir resim çekilmek gibi bir görevimiz var. Yanında koyduğumuz görevlerden biri.
O da durduğu yerde ayağını vurup duruyor.
Avustralya, Afrika, Asya.
Tunç!
Animasyonsuz geldiğimiz için biraz beklememiz gerekebilir tahminimce.
Bahçem açıldı. <laughs> Dur. Sen git.
Bayağı güzelmiş. Bakalım mı?
那么呢，可以看到这位男士呢，生命终止于75岁，要完全居家要完事了。那么这位女士呢，不但没有停还完全这位女士活到了93岁，是因为基因相同性别
Oh wow, it's one person.
What?
It's one person. It's his death certificate, I think it starts.
不能够太抽烟喝酒啊。还有一个就是可能女性的。
Arkadaşlar camlar maalesef parlayıcı gelemiyor. O yüzden siz net bir şekilde göremiyorsunuz.
Tunç ya, bunun arkasını bunlar sonradan yapmış gibi durmuyor mu?
Sadece arkası boş mu? İnanılmaz güzel. Yani kameraya hiç alamazsın söyleyeyim. Ya asit bakteriler.
Burada mı otel acaba?
Şurası da bir. Bu tarafta çürümedi gibi.